Bu videomuzda sizlere KOSGEB girişimcilik desteği başvurusunda en önemli aşamalardan biri olan iş modelinin nasıl hazırlandığı ile ilgili bilgilendirme yapmak istiyoruz. Bu iş modeli gerek geleneksel girişimcilik olsun, gerek ileri girişimcilik olsun, her iki girişimcinin de karşısına çıkan bir eski adıyla iş planıdır. Burada kendimizle ilgili, işimizle ilgili bilgiler verdiğimiz, geleceğe dönük bazı tahminlerde bulunduğumuz tablo ve sözel bölümlerden oluşan bir iş planı, bir iş modelidir. Bu eskiden daha uzundu, daha meşakkatli ve zordu. Şimdi kolaylaştırıldı, basitleştirildi, 3 sayfaya düşürüldü. 10 bölümden oluşuyor. İlk 8 bölüm sözel bölümler, 9 ve 10. bölüm tablolardan oluşuyor. Bu en başta bir sınav, bir test değil. Yani doğru cevabı, yanlış cevabı olan bir sınav, bir test değil. Girişimci ne bilgi verirse KOSGEB için doğru cevap o. Burada kendimizle ilgili, işimizle ilgili mümkün olduğunca ne kadar çok bilgi paylaşırsak, düzgün bir şekilde cümlelerimizi ve <clears throat> kendimizle ilgili, işimizle ilgili bilgilerimizi paylaşırsak o kadar hızlı bir şekilde iş planımız, iş modelimiz geçer. Bir ilköğretim mezununun bile artık rahatlıkla 1-1,5 saatte doldurabileceği kadar basit, kolay. Öyle dışarıdan bir danışmanlık tutmanıza, yani bir ücretli bir işlem yaptırmanıza hiç gerek yok. Rahatlıkla kendinizi yapabilirsiniz. Bilgisayardan anlamayan, çok vakıf olmayan kişiler olabilir. Bunda da eş, dost, akrabanızdan yardım alabilirsiniz. Siz söylersiniz, onlar rahatlıkla yazarlar. Bu şekilde doldurduğunuzu göreceksiniz. Her bölüm, koyu bölümleri birer soru olduğunu düşünürsek bu soruların altında hem ipucu anlamında hem de bu sorunun alt sorularını tek tek doldurarak birinci bölümü cevaplamış oluyoruz. Örnek veriyorum, birinci kısımda girişimci ve işletme bilgileri diyor. Her bir soruyu 4 tane ayrı ayrı soru olduğunu düşünürsek ayrı ayrı cevapladığımızda birinci bölümü bitirmiş oluyoruz. Bunlar hem birer ipucu bizim nasıl cevap vereceğimize dair hem de alt soruları cevaplamış oluyoruz. Birinci soruyu da bitirmiş oluyoruz. Doldurma şekli şöyle. İş planımızı sistem üzerinden girdiğinizde Word formatında indireceksiniz. Şu kendiniz işe ilişkin tecrübeleriniz bölümünde Enter yaparak altına boş alan açın. Cevabımızı buraya yazıyoruz. Bu Word formatında doldurulabilir formatta olacak karşınıza çıkan. İşletmeniz ve işletmenizin yürüttüğü faaliyetler, Enter yapıyorsunuz. Altına cevabını yazıyorsunuz. Her birini en az ikişer, üçer cümleyle dolduralım. Mümkün olduğunca açıklamalı olsun. Cümlelerimizi tamamlayalım. Yani örnek veriyorum yok, hayır, evet, var gibi şeklinde değil de gayet açıklamalı, cümlesi başı sonu belli olan, anlaşılır bir şekilde olursa rahatlıkla iş planınız geçer. Şimdi bir bakalım neler sormuşlar.
Birinci bölümde kendimizle ilgili, işimizle ilgili bilgiler vermemizi istiyorlar. Daha önce bir tecrübemiz var mı? Hangi işletmede hangi işlerimizi takip ediyoruz? Hangi faaliyetler yapılmakta? Ne kadar bir sermaye koyduk? İş yerimizin bu mevcut durumu nedir? Fiziki olarak nerede konumlandık? Niçin burayı seçtik gibi kendimiz ve işimizle ilgili bilgiler verdiğimiz bölüm. İkinci bölüm müşterilerimizi grupladığımız bölüm. Burada örnek veriyorum perakende satışımız vardır, işte online satışımız vardır. Bunlardan bahsedebiliriz. Toptan ya da perakende ayrı ayrı gruplarımız vardır, bahsedebiliriz. Müşterilerimizi cinsiyetlerine göre, yaşlarına göre ayırmışızdır ya da gelir düzeylerine göre farklı farklı ayırmışızdır, yazabiliriz. Herkesin bir kendi yaptığı işiyle ilgili farklı farklı kıstaslar olur. Bunları tanımlamamız gerekiyor. Üçüncü bölümde burada da yine 4 tane ayrı ayrı küçük alt soru var. Bunun her birinin altına enter yaparak yazacağız. Birinci bölümde anlattığımız gibi. Ben genel olarak söyleyeyim. Burada ben ne değer sunuyorum da müşteriler beni seçsin. Yani rakiplerim değil de benim seçilme sebebim. Güler yüzüm mü, fiyat avantajım mı, hizmet kalitem mi, üretimimin kalitesi mi, artık neyse bunlardan bahsedeceğiz. Özellikle yeni müşterilerimizi tutunması için, onların başka müşterilere kaçmaması için yaptığımız faaliyetler, bunlardan bahsedebiliriz. Ne ayırt edici bizi, bunlardan bahsedebiliriz. Şurada rakipleriniz kimlerdir diyor. Buraya kesinlikle benim rakibim yoktur gibi cevaplar yazmıyoruz. Çünkü artık sizin mahallenizde, bölgenizde ya da şehrinizde bir rakibiniz olmasa bile online ortamda bir sürü rakipleriniz var. Muhakkak bunlardan bahsedin. Rakiplerinize önem verin. Onların kim olduklarını, hangi işlerle uğraştıklarını buralarda belirtin. Rakiplerinizi tanıyor mu diye KOSGEB özellikle bu soruyu sorar. Bir sonraki soruda müşterilerimize nasıl ulaşıyoruz? Ürünlerimizi, hizmetlerimizi nasıl ulaştırıyoruz? Bunu soruyor. Örnek veriyorum yemeksepeti.com gibi bir yerde üyeliğimiz vardır. N11 gitti gidiyor. Hepsi burada.com nokta gibi bazı yerlerde üyeliklerimiz vardır. Kendi web sayfamız vardır. Perakende ya da toptan satış yapıyoruzdur ya da farklı kanallardan müşterilerimize ulaşıyoruzdur. Bunlardan hep bahsediyoruz açıklamalı olarak. Beşinci soruda burada dörtte biraz benzer. Burada ise müşterilerimizle iletişim kurma yöntemlerimizi soruyor. Özellikle yeniyiz piyasada, girişimci olarak yeni işe başladık. Yeni müşterilerimizi kazanma yöntemleri, onları kaybetmemek adına, rakiplerimize kaptırmamak adına neler yapıyoruz? Hangi iletişim kanalları? Örnek veriyorum broşür bastırıyoruzdur, radyo yayını yapıyoruzdur, web sayfamızı kullanıyoruzdur, sosyal medyayı aktif kullanıyoruzdur, işletme ziyaretleri yapıyoruzdur, işte kart vizit, imsakiye, el broşürleri bastırmışızdır vesaire. Yani bunlardan hep bahsedeceğiz. Şu an ya da ileriye dönük yapmayı düşündüklerimiz zaten bunun içerisinde bunlardan bahsedeceğiz.
Altıncı soruda vergi levhanızı, oda kaydınızı açtınız, işletmenizi belli bir yere getirdiniz. Bu süreçleri aşama aşama yazmanız lazım. Mesela örnek veriyorum 1, işte vergi kaydı, dükkanımı tuttum. 2, işte vergi kaydımı açtırdım. 3, ticaret odası kaydımı yaptırdım. 4, iş yeri açma ruhsatı için başvurdum. 5, işte şu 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 makine ekipman teçhizatlarımı aldım. İşte 6, şu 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 üretimle ilgili şu aşamalara başladım. 7 gibi bu şekilde aşama aşama yazıyoruz. Herkes kendi sektörüyle, işiyle ilgili yazacak. 7. soruda bu faaliyetleri yaparken diyor, bu temel faaliyetlerimizi gerçekleştirirken hangi kaynaklara ihtiyaç duyuyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz. Örnek veriyorum, ben şu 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 mevkide bir yer tuttum, bir arazi tuttum ya da bir dükkan tuttum. Kirası şu kadar, şu kadar bir sermaye koydum. Ekipman teçhizat olarak şunları satın aldım ya da demirbaş olarak şunları şunları almayı düşünüyorum. Yazılım olarak şu ihtiyacım var. Personel olarak şu personel istihdam ediyorum ya da etmekteyim ya da edeceğim gibi bu işimizle ilgili kaynaklarımızdan bahsedeceğiz. Özellikle burada muhakkak çalışan ya da çalıştıracağımız ileriye dönük personelleri şu şu görevlerde diye açıklamaları belirtelim. Altında da zaten dikkat ederseniz sormuş. 8. soruda sözel bölümün son sorusu. İki tane tip soru var. Bir, işimizle ilgili işbirliği yaptığımız firmalar var mı diyor. Bir de tedarikçilerimiz soruyor. İşbirliği derken örnek veriyorum, biz diyelim fotoğrafçıyız. Fotoğraf işiyle iştigal ediyoruz. Benim işbirliği yaptığım firmalar neler olabilir? Örnek veriyorum düğün salonları, işte pasta, börek vesaire, bu catering hizmetleri olabilir. Kuaförler olabilir. Ya da ne bileyim çiçekçiler olabilir. Yani birbirimize müşteri gönderdiğimiz, bazı işbirliği yaptığımız firmalar. Tedarikçiler ise benim mal aldığım, ham madde aldığım ya da mamullerimi üretirken yani yarı mamul aşamasında satın aldığım ya da hizmet sektörü veya ticaret sektörü için de geçerli. Ürünlerimi, stoklarımda koyacağım ekipmanımı, teçhizatımı tedarik ettiğim kişileri burada muhakkak belirtelim. Şu, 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 şunları, şu, şu, şu işletmelerden alıyorum şeklinde belirtelim. 9. bölüm bir tablodan oluşuyor. Giderler ve altında bu giderlerin kaynağı tablosu. Ayrı ayrı tablolar gibi görünür ama bu birbiriyle bağlantılı. Bir de altında dikkat ederseniz iki tane de sözel sorusu var. 9. ve 10. bölümlerdeki sorular gözden kaçabiliyor. Aman onlara dikkat edelim. Muhakkak cevaplayın. Hem 10. bölümde bakın 3 tane soru, hem de 9. bölümde demin gösterdim. 2 tane sözel sorusu var. Muhakkak bunları cevaplayın. Tablolar arasında bazen göz ardı ediliyor. KOSGEB bunları için düzeltmeye açar iş planınızı.
Üst bölümde işimize başlarken, işimizi kurarken hangi maliyetler var? Hangi maliyetlerle karşılaştık? Bunlardan bahsetmemizi istiyor. Örnek veriyorum, ben kuruluş aşamasında ne kadar bir para harcadım? Bunu TL bazlı yazıyoruz. Bina, inşaat, tadilatla ilgili ne gibi giderlerim oldu? Buraya yazıyorum. Ekipman, teçhizat, demirbaşlarımla ilgili ne gibi giderlerim oldu? Yazıyorum. Tefrişat, taşınma, sigorta, montaj ya da ithalat, gümrükleme gibi bunlar her sektör için olmaz. Aynı şekilde lisans gibi. Var olan sektörlerde yazıyoruz. Olmayanlarda bir tüyo vermiş olalım. 9. ve 10. bölümler için geçerli. Olmayan böyle bir kaleminiz varsa muhakkak sıfır koymayı unutmayalım. Bunların haricinde aklınıza gelen başka giderler vardı tabloda olmayan buraya yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. Birinci bölümün topladık hesap makinemizle 40.000 TL çıktı. Burayı geçtim şimdi. Alttaki bu giderlerin kaynağı neydi diyor. Mesela öz kaynak, yani cebimden ne kadar para koydum. Buraya yazıyorum. Şahıslardan borç aldıysam eğer belirtiyorum, yoksa sıfır. Banka kredisi kullandıysam yazıyorum, yoksa buraya yine sıfır yazıyorum. Bunların haricinde başka ekstra şeyler varsa kaynak anlamında yazıyorum, belirtiyorum, yoksa yine sıfır. Üst bölümde toplamıştım, 40.000 çıkmıştı. Alt bölümdekilerin toplamı da yine 40.000 olmalı. Yani bu ikisi birbirini dengeleyecek. Bunu unutmayalım. Ve de tablolarımızda olmayan kalemler için sıfır koymayı unutmayalım. İki tane sözel sorusu var. Burada ne sormuş? En önemli maliyet kalemleriniz nelerdir? Bunları bahsedin. İşimizle ilgili, yaptığımız sektörle ilgili aylık düzenli karşımıza çıkan, sabit olmayan, yani sürekli karşımıza çıkan maliyetlerimizi yazabilir. Örnek veriyorum, bazı sektörlerde elektriktir, bazı sektörlerde sudur, bazı sektörlerde araçlarının mazotudur, bazı sektörlerde bir pahalı bir ham madde vardır, sürekli stoklara alınan budur gibi. Kimilerinin farklı lisans ödemeleri vardır. Herkes kendi sektörüyle ilgili maliyetlerini burada belirtebilir. Birden fazla tabii ki yazabiliriz. Alt sorusunda işletmemizi kurduk. Gelir gider dengesi kurulana kadar, yani belli bir yere getirdik, artık para kazanmaya başlıyoruz. İşte bu süreye kadar kendimizi nasıl idame edeceğiz? Yani nasıl karşılayacağız? Bunu öğrenmek istiyor KOSGEB. Örnek veriyorum, ben işimi kurdum. Aşağı yukarı 6 ay bir para kazanmadım. Ya 6 aydan sonra artık gelirim giderimi geçmeye başladık. Kar etmeye başlıyorum. İşte bu sürede nasıl kendimi idare edeceğim onu öğrenmek istiyor. Örnek veriyorum, şu bir cevap olabilir. İşte ben evliyim, eşimin maaşıyla hayatımı kazanıyorum. İşte banka kredisi çektim, banka kredisiyle ayakta duruyorum. Ya da işte ailemle birlikte yaşıyorum, ailemin katkısıyla ayakta kalıyorum gibi. Herkesin cevabı farklıdır. Bunlardan bahsedelim.
Son sorudayız. Artık bitiyor. Bu da yine üst iki tane ayrı tablo gibi gözükse de yine birbiriyle alakalı tablolar ve 3 tane de üstünde sözel sorusu var. Bunları da yine unutmuyoruz 9'da hatırlattığımız gibi. Gelir modeliniz nedir? Nereden para kazanıyoruz? Bunu belirtiyoruz. Ben işimde şu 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 işlerin montajından satışından ya da şu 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 sektörlerde şunların şunların satışından para kazanmaktayım gibi ya da şu şu hizmet sektöründeyim, şu şu işleri yaparak para kazanıyorum gibi bunu bahsediyoruz. Bunların haricinde farklı gelirlerimiz olabilir. Burada da belirtebiliriz. Örnek veriyorum, reklam giderimiz, reklam gelirlerimiz vardır, kira gelirlerimiz vardır, tarım zirai gelirlerimiz vardır. Yazabiliriz. Veya farklı emekli maaşımız vardır vesaire gibi. Ürünlerimizle ilgili, hizmetlerimizle ilgili fiyatlandırmayı nasıl yapıyoruz? Mesela şu bir cevap olabilir. İşte ticaret odasının verdiği azami fiyat tarifesini kullanıyorum. İşte sektörümüzde rakiplerimizin belirlediği fiyatlara göre ben de bir fiyat aralığı belirledim. İşte maliyetlerin üzerine %10 kar koyarak fiyatımı belirliyorum gibi. Herkesin farklı bir cevabı olabilir. İşte franchising'tir, hazır bayilik veren sisteme göre bir fiyatlandırma vardır. Bu fiyatları kullanıyorsunuzdur gibi. Bunlardan bahsediyoruz. Bunun sözel olan son sorusu, müşterilerinizden ödemeleri nasıl yapıyorsunuz? İşte nakit mi, veresiye mi, kredi kartıyla mı, taksitle mi, sanal post mu vesaire gibi bunlardan bahsediyoruz. Bunları anlatıyoruz. Tablo ile birlikte bitiriyoruz. Bu tabloya da bir kısaca bakalım. Örnek vererek yapayım daha kolay olsun. Mesela ben fast food işiyle uğraşıyorum diyelim. En çok sattığım ürün benim hamburger olsun. Ürün hizmet 1, ürün hizmet 2, ürün hizmet 3 diye bölümler var. Bu arada üst bölüm gelirlerimizi yazacağımız bölüm, alt bölümde giderlerimizi yazacağımız bölüm. Gelirlerden giderleri çıkardığımızda kar veya zararın kaldığı bölüm. Yani bir nevi gelir gider tablomuzu basitçe kendimiz oluşturmamızı istiyor KOSGEB. Ve bu yaşanmamış ayları tahmin etmemizi istiyor. Örnek veriyorum, biz şimdi diyelim birinci ay. Bu arada birinci ay Ocak değil. İçinde bulunduğumuz, örnek veriyorum, biz diyelim bunu Ekim'de açtık işletmemizi. Birinci ay benim Ekim'im. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül diye gidecek. Bu şekilde yani ileriye dönük tahminde bulunmamızı istiyor KOSGEB. Birinci yılımızın durumuna göre de ikinci yılımızda yine tahmin etmemizi istiyor. Ürün hizmet 1 ifadesini değiştirmeden ben şu parantez içindeki bölümü değiştirerek yazacağım. Mesela benim en çok sattığım ürün grubu, örnek veriyorum, hamburger olsun. Parantez içinde şuraya hamburger satışı yazıyorum. İşte ikinci kalemim, örnek veriyorum, tost çeşitleri olsun. Burada parantez açıp tost çeşitleri yazıyorum. Ürün hizmet 3, yine bunu değiştirmeden parantezi açıyorum, örnek veriyorum kahvaltı çeşitleri olsun gibi örnek verdim. Bunların haricinde kalan tümü mesela içeceklerim, tatlılar, farklı çorbalar vardır vesaire gibi diğerlerinin hepsini kalan tümüne yazabilirim diğerlere. Bunların haricinde başka satış dışı gelirlerim varsa yazıyorum. Yoksa muhakkak aynı 9'da hatırlattığımız gibi olmayan kalemlerde 0 0 0 diye belirtiyoruz.
Şöyle dolduralım. Mesela benim birinci ayım Ekim'di. Ben hamburger satışından örnek veriyorum Ekim'de 400 TL bir ciro hedefliyorum. Buraya yazıyorum. İşte ikinci ay biraz daha tanımlıyorum. İşte 500 TL bir ciro bekliyorum. İşte üçüncü ay. Bu şekilde bütün aylarımızı doldurarak birinci yılımızın tahmininde bulunuyoruz. Birinci yılımızı tamamlıyoruz her ay için. Toplam örnek veriyorum 15.000 TL çıktı. Yani ben hamburger satışından örnek veriyorum birinci yıl 15.000 lira bir ciro elde etmek istiyorum. İkinci yıl bunun tahminini yapıyorum. Mesela 15.000 ise benim hedefim ikinci yıl 25.000 gibi. Aynı şekilde tost çeşitleri içinde böyle sağa doğru, işte kahvaltı veya diğer ürünlerim için de sağa doğru tahminlerimi yapacağım. Bazen soruluyor benim tek ürün kalemim var ya da hizmet kalemim var. O zaman sadece birini belirtiyoruz parantez içinde de yazarak. Ürün hizmet 2 ve 3'leri ne yapıyoruz o zaman? 0 0 0 diye boş kalmayacak şekilde ya da diğer kalan tümünü de 0 0 0 yazarak tablomuzu boş bırakmayacak şekilde belirtiyoruz. Şimdi birinci ayımızın aşağı doğru hesap makinesiyle aynı sağa doğru yatay topladığımız gibi aşağı doğru da topluyoruz. Birinci ayımı örnek veriyorum. Topladım, topladım, topladım. 3000 TL çıktı diyelim. Birinci ayımın cirosu. İkinci ayımı topluyorum, topluyorum, topluyorum. Aşağıya yazıyorum. Aynı şekilde her ay için böyle genel ay toplamlarını, cirolarımı yazıyorum. Yani bu şekilde basitçe bir gelir tablomu oluşturdum. Birinci yılın toplamını aldım. İkinci yılın toplamını aldım. Üst tabloyu bitirdim. Şimdi aynı şekilde giderlerimi, aynı mantıkla giderlerimi yapacağım. Mesela ham madde giderleri. Ham madde derken artık benim kıvırcık marulum, işte hamburger köftesindeki kıymam, domatesim, içeceklerim, yani dışarıdan aldığım farklı ham maddelerimi, bunları genel giderlerimi bu mutfağımda kullandığım burada yazıyorum. Ay ay belirtiyorum sağa doğru. Aynı mantıkla birinci ve ikinci yıl için tahminlerimi yapıyorum. Personel gideri. Sigortalı personel örnek veriyorum ben 3-4 ay sonra almayı düşünüyorum. Buraları 0 yazarım. Bu aydan itibaren bir maliyet oluşacak. 2 personel, 1 personel veya 3 personel. Ona göre tahmini toplar rakamı yazarım. Kira gideri aynı şekilde yazıyorum. Kendiminse dükkanım 0 0 koyarak belirtiyorum. Enerji dediği elektrik, su, işte kurye motosikletimin mazot gideri vesaire. Bunları yine aynı şekilde tahminen yazıyorum. Pazarlama gideri örnek veriyorum ben ilk 6 ay herhangi bir maliyetli bir iş yapmadım. Ne bir broşür bastırdım ne bir radyo yayını verdim. Sosyal medyayı kullandım diyelim. Şu ayda bir giderlerim başladı. Rakam olarak yazabilirim buraya. Muhasebe ücretimi işte öğreniyorum. Bunu aylık olarak aşağı yukarı kabaca yazıyorum. Vergi, bu ne çıkıyorsa ortalama bir yıllık verginizi 12'ye bölerek aşağı yukarı aylık hesaplayabilirsiniz, yazıyorum. Bunların haricinde yine aklınıza burada gelen tabloda olmayan farklı gider varsa gider kalemleri diğer bölümde yazabilirsiniz. Hatta parantez içinde de belirtebilirsiniz. Buraya toplayıp yazıyorum. Aynı mantıkla birinci ayımın topladığım, örnek veriyorum aşağı doğru topladım topladım giderler bölümünde. Şurası diyelim 1000 çıktı. Birinci ayımın geliri 3000'di. 3000'den 1000 çıktı, 2000 kaldı. Pozitif Ve 2000, yani 2000 TL bir kar bekliyorum anlamında. Her ay için aynı şekilde böyle aşağı doğru gelirimizden giderimizi çıkaralım. Kar ya da zarara göre aşağı cevaplarımızı yazalım. Aynı şekilde birinci yılın genel gelirinden birinci yılın genel giderini çıkarıyoruz. Birinci yılımızın kar veya zararı aynı şekilde ikinci yılımızın da çıkıyor. Böylece kabaca bir ileriye dönük gelir gider tablomuzu kendimiz çıkarmış oluyoruz. Burada en kötü ihtimalle bir asgari ücret veya üzerinde kalacak şekilde kar olacak şekilde tablomuzu yapmakta fayda var. Çünkü KOSGEB değerlendirirken bizi, yani bu işletme uzun vadede hep zarar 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 görürse ya bir asgari ücret kadar bile para kazanmayacaksa hani bir açmasının bir mantığı kalmadı anlamında gibi görmesin. Yani bir asgari ücret veya üzerinde kar kalacak şekilde tablomuzu ayarlayabiliriz, dengeleyebiliriz. Artı çok bazen yüksek karlar yazılıyor. Yani bir yeni girişimcide hani bazı sektörler özel farklı tabii de çok yüksek karlar yazılabiliyor. Yani bu da ayaklarının üzerine basmayan bir işletme izlenimi vermesin. Daha uygun şöyle 2000, 3000, 4000, 5000 bareminde olacak şekilde karlarımızı rahatlıkla yazabiliriz. Demin söylemiştik 9. bölümde de boş geçmiyoruz tablolarımızda, muhakkak sıfır koyuyoruz olmayan kalemleri. Cümlelerimizi tamamlayalım. Devrik cümle, düşük cümle olmasın, tamamlanmamış cümle olmasın. Cümlelerimizi tamamlayalım. Örnek veriyorum şurada. İşbirliği yaptığınız firmalar var mı diyor. Mesela cevabım hayır diyelim. Ben buraya hayır ya da yok deyip bırakmayayım. İşbirliği yaptığım herhangi bir firma bulunmamaktadır gibi cümlelerimi tamamlayayım. Ve mümkün olduğunca her birine en az ikişer cümle her bir soru için cevaplayalım. Bu şekilde rahatlıkla bütün bölümleri geçtiğinizi görürsünüz. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.